Merhabalar arkadaşlar. Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle ikinci sınıf Türkçe kitabı sayfa iki yüz kırk, iki yüz kırk bir, iki yüz kırk iki, iki yüz kırk üç Bilim ve Kültür Yayınları ikinci sınıf Türkçe kitabı Güzel Bir Gün Serbest Okuma Metni Etkinlik Cevapları sayfa iki yüz kırk, iki yüz kırk bir, iki yüz kırk iki, iki yüz kırk üç. İkinci sınıf Türkçe kitabı Güzel Bir Gün Serbest Okuma Metni Etkinlik Cevapları. İkinci sınıf Türkçe kitabı sayfa iki yüz kırk, iki yüz kırk bir, iki yüz kırk iki, iki yüz kırk üç. Güzel bir gün. Emre bütün gün televizyon izliyor ya da bilgisayarda oyun oynuyordu. Okul dışında evde televizyon izlerken kapı çaldı. Annesi kapıyı açtı. Gelenler Emre'nin arkadaşları Tolga ve Cenk'ti. Tolga, "Merhaba Aynur teyze, Emre evde mi?" "Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Bekleyin çağırayım." Aynur Hanım Emre'ye seslendi. Emre, Tolga ve Cenk seni çağırıyorlar. Emre istemeye istemeye kapıya çıktı. Arkadaşına hoş geldiniz dedi. Tolga, "Emre biz yarın havuza gideceğiz. Sen de bizimle gelir misin diye sordu. Emre, "Ben gelemeyeceğim, siz gidin dedi. İkinci sınıf Türkçe Bilim ve Kültür Yayınları Ders Kitabı sayfa iki yüz kırk bir cevapları. Aynur Hanım Emre'yi gitmeye ikna etmek için oğlum sen de git, iyice sıkıldın, senin için bir değişiklik olur dedi. Emre annesi ve arkadaşlarını üzmemek ve bu konuda teklifi kabul etmek zorunda kaldı. Tolga, yarın sabah dokuzda parkta buluşacağız. Orada hep beraber havuza gideriz. Yiyecek bir şeyler al yanına gel dediler. Arkadaşları gittikten sonra Emre odasına gitti. Bilgisayarın başına oturdu. Akşam yemeğine kadar bilgisayarla uğraştı. Akşam yemeğini yedikten sonra Emre yine odasına çekildi. Ertesi sabah annesi Emre'nin çantasını hazırladı. Yiyecek bir şeyler koydu. Emre arkadaşlarıyla parkta buluştu. Hep beraber otobüs durağına gittiler. Biraz sonra otobüse bindiler. Otobüs çok sıcaktı. Emre geldiğine pişman oldu. Evde oturup güzel bir film izleyebilirdi. Ne diye gelmişti ki sanki? İkinci sınıf Türkçe Bilim ve Kültür Yayınları Ders Kitabı sayfa iki yüz kırk iki cevapları. Havuza geldiler. Burası çok geniş ağaçlık bir alandı. Havuz da ağaçların ortasında idi. Ağaçların arasında da piknik masaları vardı. Çok büyük olmasa da maç yapabilecekleri bir saha vardı. Tolga, Cenk, Eren, Emre hemen havuza girelim.
Zaten çok terledik dedi. Bir süre yüzüp hep birlikte yemeklerini yediler. Sonra maç yaptılar. Güzel ve eğlenceli vakit geçirdiler. Akşama doğru eşyalarını topladılar. Üstlerini değiştirdiler ve eve gitmek üzere yola çıktılar. Emre, arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Evde kalsaydım bu kadar güzel vakit geçirmeyecektim. Tolga, bundan sonra seni aramızda görmek istiyoruz Emre. Biz de seninle güzel vakit geçirdik. İkinci sınıf Türkçe Bilim ve Kültür Yayınları Ders Kitabı sayfa iki yüz kırk üç cevapları. Emre buna çok sevindi. Güle oynaya eve geldi. Annesi Emre'yi balkonda bekliyordu. Emre içeri girer girmez annesinin boynuna sarıldı. Anne, harika bir gün geçirdim. Haklıymışsın. Bugün arkadaşlarımla öyle güzel oyunlar oynadım ki oyuncaklarımla oynamayı, televizyon izlemeyi, bilgisayarla vakit geçirmeyi seviyorum. Ama artık arkadaşlarımla beraber olacağım. Annesi, evet yavrum, doğru olan bu zaten. Ben ço- çocukluğunu doyasıya yaşamanı istiyorum dedi. Emre anne ve babasıyla akşam yemeği yedi. Odasına çekildi, yatağına uzandı. Geçirdiği bu güzel günü düşünerek derin derin uykuya daldı. Mehmet Kudur Dayıoğlu. Güzel bir gün, kısaltılmıştır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.